Evet, şimdi kapağımızı da topladık. Parçalarımız geldi. Şu anda sistem olarak her şeyi kurduk. Vira bismillah deyip ilk marşa basalım. Tabii daha şimdi takacağımız vakumlar falan var. Onları en son hallederiz. Bu arada kilometre saatlerinde şeye çevirdik. Beyaza çevirdik. Şimdi kontağı açtığımızda bütün çubuklar kırmızı yanacak. Gördüğünüz gibi. Şöyle yapayım ben onu. Şöyle çevirsin. Karanlıkta daha net görünür. Farkları açtığımızda da böyle. Tabii bunu gece çekeriz artık. Şimdi ilk startı verelim arkadaşa. Isıtmamız, her şeyimiz devrede. Arıza ışığımız söndü abisi. Isıtmamız söndü. Bismillah. Maşallah. Seiko 5. Şu anda beklentilerimize güzel cevap verdi araç. Tabii ilk çalıştı bu daha. Bunun daha yol testleri var, işlemleri var. En son yazılımı falan var. Bir daha motorunu yıkatacağız şimdi bunun alttan üstten. Bütün yağ kaçaklarını da hallettik. Göreceğiz.